Herkese merhaba arkadaşlar, PC Virüsü'nden herkese selam. Bugün Zula hakkında bir şey bilgi vereceğim arkadaşlar. Zula'yı kuran arkadaşlar setup'ta takılıyor arkadaşlar. Şöyle bir sorunla karşınızda çıkıyor. Şöyle bir soru. Şu sorun abi. Setup'u kurarken bu bir sıkıntı karşınıza geliyor. Bu sıkıntıyı nasıl çözülür onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta arkadaşlarım kurarken kesin Google Chrome'dan, yani bundan kuruyordur arkadaşlar. Bundan kurmanız bir yanlışlıktır arkadaşlar. Çünkü bu Zula'yı çalıştırmıyor. Hatta bak ben kurmuşum arkadaşlar. Zula Setup birinci setup'u burada. İkinci setup'u ise şöyle geri dönüş kutusuna. Bakın arkadaşlar, burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var. Yani çok yanlışlık yaptım arkadaşlar. Şuradan şunu kapatalım. Onun için siz de bu hatayı yapmamak için size hemen göstereyim arkadaşlar. Öncelikle direkt siz şuraya ya şu interneti kullanacaksınız Microsoft Edge'ye. Gerçi bu Windows 10'larda olabiliyor. Ya da bu Internet Explorer ya da Mozilla arkadaşlar. Bakayım bende Mozilla var mı? Yok arkadaşlar, Mozilla yok bende. Siz de Mozilla ya da Chrome hariç, bir de Yandex hariç oradan indirin arkadaşlar. Kesin çalışacaktır. Şimdi ben sorunsuz yaptım arkadaşlar. Şu anda oyunlarımı da azalttım. Minecraft falan vardı. Wolf Team'i de artık arkadaşlar hileler çoğalmaya başladı arkadaşlar. Oyunda çok bağımlılık yaptı arkadaşlar. Onun için sıkıldım arkadaşlar. Kusura bakmayın, sildim. Ama sık sık oyun videoları atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanalımız gelişmekte arkadaşlar. 441 görüntülenme, 53 abone arkadaşlar. Şu bak, şu yardımcı bilgi videosu, o da 126 görüntülenme. Çok sizden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Şimdi oradan indirin arkadaşlar. Setup'u kurun. Direkt zaten Zula gelecek. Oradan açıp bakın arkadaşlar. Burada şeysiz çalışıyor. Böyle sorunsuz kuruyorum, işte oynuyorum arkadaşlar. Biraz da internetim yavaş, kusura bakmayın. Şu anda gördüğünüz gibi rahat rahat oynayabiliyorum. O sorunu yaşarsanız Internet Explorer'dan indirin. Olmazsa arkadaşlar yorumlarda bana soruyu yazarsınız. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.